Evet, birinci Amatör Ligi tamamladık. Playoff başladı. Başlayacak başkanım. Fikstürünü de bugün çektik. Neler söylersin?
Evet, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş birinci amatör kümemizi, e, liglerimizi tamamladık. Playoff aşamasına geçtik. Playoff'ta da biliyorsunuz her gruptan üç, üçer takımımız playoff'a yükseldi. Altı takımlı playoff'larımızı da bu hafta sonu itibariyle başlatıyoruz. E, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah e, kendimize yakışan, ilimize yakışan müsabakalar izleriz. E, bu müsabakaları da e, merkezde, yani merkez sahalarımızda, yani merkez içerisindeki sahalarımızda, uygun olan sahalarımızda yapacağız. Bir tane playoff'a kalan takımımız var. İşte Türkoğlu Gençler Birliği, Göksun Ülküspor, Afşin Belediyespor, Çağlayancerit Belediyespor, on iki Şubat İdman Yurdu ve Koç Kristal takımlarımız e, playoff'ta mücadele edecekler. Ben buradan e, tüm takımlarımıza başarılar diliyorum. Bu müsabakaların da e, çok güzel geçeceğini tahmin ediyorum. E, spor severleri de e, bu müsabakaları izlemeye davet ediyorum.
Başkanım, dört tane ilçemiz playoff'ta. Lige katılmayan ilçelerimiz var. Lige katılmayan takımlarımız, ilçelerimiz var. Örneğin Andırın yıllardır yok. Baldan sonra Ekinözü yok. Bunlarla ilgili neler söylersin?
Vallahi biz e, Andırın Belediye Başkanımız yeni seçildiğinde de gittik. Kendisine de durumu izah ettik. Ben e, başkan da kendi, bu takımı alacak, götürüp getirecek birileri varsa, ilgilenecek biri varsa ben de destek vermeye hazırım dedi ama e, biliyorsunuz Andırın da şehre biraz uzak. Her ne kadar da Afşin de uzak ama e, Elbistan da uzak ama Andırın yine katılmadı. Biz gittik, hatırlattık, katılmalarını istedik ama olmadı bir türlü. E,